Selam kankalar, bugün Roblox'tayım ama oyuna daha girmedim. Neden? Bugün arkadaşlar bir tane takipçimi seçip onun girdiği bir oyuna gir- gireceğim. Şu an oyun içinde Klon Krallığı var. Ondan sonra Tycoon güzel olabilir. Sonra Brookhaven var, çok yani güzel oyun da. İptal et, bekle. Ve Metro Life var arkadaşlar. Bugün en merak ettiğim aralarından seçeceğim bir tanesini ve en merak ettiğim Metro Life'a giriyoruz arkadaşlar. Siz de benim girdiğim saatte böyle oyuna girerseniz sizinle beraber oyuna girebilirim ve takipçilerimin girdiği oyunlara ara sıra giriyorum ben. Bayağı güzel oyun seçiyorsunuz. O yüzden hemen başlayalım. Bu arada ilk defa giriyorum ben bu oyuna. Play. Şimdi ne yapacağız? Lan benim arkama ne oldu? Ha tamam geldi. Ya oğlum ben öyle çok tipsiz oluyorum. Hayır. Ateşlerim sönmüş. Şimdi arkadaşlar ee, oyun gerçek yaşımı andırıyor. Çünkü öyle Metro Life. Lan benim ateşlerim niye sönük? Aa, arkadaş, adlı arkadaşına katılın. Bakayım benim, benim e, arkadaş nerede? Arkadaşlar bu arada bütün arkadaşlık isteklerini video dışı da olsa kabul ediyorum. O yüzden merak etmeyin. Saat iki elli üç pazartesi. Lan nasıl? Evet arkadaşlar hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar benim hala ateşlerim olmadığı için bir tık bekliyorum. O araç. Benim neyim var? Yeni benim hiç arabam yok mu lan? Of, arabam geldi arkadaşlar, Tesla. <laughs> Tesla geldi lan. Tamam arkadaşlar e, sürüyoruz. Lan benim kafam ama arabadan dışarı taşıyor. Lan bu araba gitmiyor. Ah, bu gitmiyor lan, otuz basıp. Tamam arkadaşlar birazcık zor olsa da e, arkadaşlar ben her yere çarpıyorum. Evet arkadaşlar bugün mükemmel araba sürmeyi öğreteceğim size. Önce bir kendim alışmam lazım ama Tesla'ya. O bu nasıl araç lan? Aa, başka ara adamların araçlarını çalabiliyor muyuz acaba? Tamam arkadaşlar çıkalım bakalım. Şimdi arkadaşlar benim hala ateşlerim olmadığı için ben bir reset atayım önce. Ateşlerim gelsin çünkü. Ben ateşsiz asla gezemem. Reset atıyorum. Tamam arkadaşlar. Bu arada ara sıra oyun içindekileri de arkadaşlık istet ama bak böyle Dino Metal dediğin ateşli olur. Aa, sıcak hava balonu ver, ben de bineceğim. Sıcak hava balonuna binmek istiyorum arkadaşlar, evet. Hızlıca binerim. Açık, tamam. Koltuk hayır. Tamam bindik. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Şu an yürüyorum. Ah! Ee, evet arkadaşlar. Aşağı düştük. Ah! Diye bağırmayı unutmadık asla. Aa, avatar karakteri şey yapabiliyor muyuz lan? Yok ben böyle iyiyim lan. Ben Dino Metal olarak kalayım. Tamam arkadaşlar hemen. Şimdi rol olarak ne yapabiliriz? Bebek, öğrenci, polis, doktor, annemi. Hayır asla öğretmen, çocuk bakıcısı, çocuk, mağaza, memur. Çocuk şu an iyi. Adli, hemşire, sürücü, şarkıcı, aktör. Ha, üreticiyim ben. Ee, başka bir şey yok yani.
Te terzi olalım mı? <laughs> Evet arkadaşlar, ben oyun danışmanı, tamam. Oyun danışmanı olabilir, değiştirebilirim. Tamam, oyun danışmanı olarak başlayalım. Tamam arkadaşlar, oyun danışmanı ne yapıyor? Peki ben önce ben üreticiyi merak ettim. Üretici nasıl olurum? D J. O. Arkadaşlar ben önceki hayatımda D J'ydim, biliyor musunuz mu? Şimdi o hava durumu tam güzel. Şimdi evler var bir de. Evler, konaklar, daireler, otel. Hmm. Önce bir evlere bakalım. Ee, boş araziler. Tamam. Burası. Burası. Tüm topraklar burayı ışınla. Lan ben burayı istemiyorum. Ben kendi evim istiyorum. Bu benim evim mi? Yo benim ya bu abimizin. Ha okey tamam arkadaşlar, bakın kabul ettim. Gördüğünüz gibi ben ev istiyorum. Ee, değiştirmek. Tamam. Ben hayır bu evi istemiyorum. Ben bu evi istiyorum. Ya çok pahalı. Tamam hayır ben bu evi istiyorum. Yine mevcut evin yerini alacak, onu biliyor musun? Evet. Tamam, benim evim şimdi nerede? Nerede benim evim? Bura mı? Üretici dönemi tam bura mı? Bura benim evim mi lan? Tamam, burası benim büyük ihtimal. Tamam arkadaşlar, bura benim evim. Bakayım son kez. Evet tamam, evet bak burası benim evimmiş. Güzel. Tamam ben şimdi e, kışın havuz var mı lan acaba? Kışın havuza gireceğim. Evet arkadaşlar e, açık. Tamam kapalı. Oo. Güzel, sarı olsun arkadaşlar. Hatta mavi olsun, tamam. Pembe oldu tamam. Mavi, mor oldu lan bu da. Yeşil olsun tamam arkadaşlar. Ee, sıfırla. Kaldırmak tamam. Ne oldu lan buna? Ev var, evet tamam olsun arkadaşlar, ben şey yapmayayım. Şimdi şurayı kapalı tamam. Kapanmıyor bu. Kapalı. Yüzük. Az önce yüzüğü Allah'ım ya, kapıyı kapatamıyorum. Kapı kapan lan. Kapalı. Ha tamam. Arkadaşlar çıldıracak böyle beni ya. Ev kötü lan. Benim odam neresi acaba? Dur burası. Arkadaşlar hemen ya açıl Allah aşkına. Oo garaj. Hemen arabamı çıkarayım arkadaşlar. Şimdi izleyin. Şimdi ya Tofaş çıkacak ya da şey çıkacak. İkisinden Tofaş alalım. Bakayım Tofaş var mı bende? Tofaş istiyorum. Ya to belki Tofaş verme. Oo Lamborghini var. Bekle lan, Tofaş arıyorum. <laughs> Araba güzel lan şu. Bisiklet var. Ama Tofaş yok mu lan? Dur bekle, Tofaş istiyorum. <laughs> Arkadaşlar otobüs ambulans arıyorum arkadaşlar. Ben burayı sonra bakayım.
Şimdi sen de bir çek telefonu, hep orada durdu. Bak şurayı kapanacaksın kendi kanka ya. Adam bırakamam gibi kendini niye kapamıyorsun sen? Arkadaşlar bu en beni çıldıracak şimdi, burası nere? Piyano! Tamam arkadaşlar, ben mükemmel piyano çalarım, bak izleyin. Piyano çalmak. Of, çalıyorum ama size ses gelmiyor evet arkadaşlar. Hemen başka odaya girelim. Aslında ben çok iyi bir piyano çalarım. Benim dedemin dedesinin. Ben, ben burayı istiyorum. Hatta bilmiyorum, ben takipçilerimle bu evde parti verebilirim ha. Mesela hatta Adopt Me'de gidip bir parti evi almayı düşünüyorum da şu an ben takipçilerle şey yapmak için ama belli değil şu an. Hemen şuradan ee, girelim bakalım. Tamam arkadaşlar, burası da ya tamam, bir sürü oda var. İstediğimiz yere kalırız. Burası otel. on sekiz tane tuvalet var evin içinde ya. Tamam arkadaşlar, biz aşağı inelim şimdi. Arkadaşlar şimdi e, on sekiz tane tuvalet varsa çok fazla sifon masrafı geldiği için ben bu evden çıkıyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, kapalı. Tamam, şimdi akşam oluyor ama ben akşam <laughs> nereye gidelim bakın. Bekleyin arkadaşlar. Ee, şimdi araç. Şimdi ben çok güzel gemi se <laughs> gemi seçelim. <laughs> Arayı tam o motosiklet arkadaşlar e, sürmek. Of arkadaşlar, motor sevenler önce bir abone olsun, like atsın da. Bu motor kaç basıyor lan? Aa, motor on basıyor. Bu nasıl motor lan, ben sevmedim bunu. Get off, tamam. Ben başka araç istiyorum. Bu nasıl motor ya? Hem arkadaşlar şimdi ben bunu istemiyorum. Ee, ne alsak ne alsak. Kurye motoru daha yavaştır. Şimdi. Hmm, bakalım. Tamam arkadaşlar, ben e, deniz yoluyla gideceğim. Şimdi hemen denize gidelim. Şunu bekle. Ben hemen bir tane araba alayım kendime. Tova. <laughs> Ya diğer Tovaş bulamadık ya arkadaşlar. Onu üzüldüm ben. Sürmek tamam. Hemen denize gitmem. Denize gideceğim ama önce e, ölmemem lazım. Ben denize diye yirmiye gidiyorum. Evet arkadaşlar, hızlıca gidelim bakalım. Aa, öleceğiz. <laughs> Tamam arkadaşlar, şuradan. Arkadaşlar aa, <laughs> önüme çıkmayın, ölürsünüz. E, trafik kurallarına çok uyan bir insan olduğum için ben. Yeah deniz. What? E, araba durdu tam. Get off, get off, get off. Çık lan. E, boğulacağım ben tam yukarı. Tamam şimdi araç. Tamam. Şimdi e, ne alsam, gemi istiyorum, gemi. Gemi nerede lan? <clears throat> Gemi şeydi ya, değil mi? Oğlum kayık alalım. Tamam bineyim. Ama ben bunu kontrol edebilecek miyim? Lan ben geri gidiyorum. Nasıl lan, ben ileri gidemiyor mu? He böyle. Oğlum ben ters ters mi gideceğim? Tamam arkadaşlar, ben şuraya gideceğim. Hızlıca gidelim bakalım.
Arkadaşlar bu arada oyun mükemmelmişti. Kesinlikle ben bunun videolarını çekmem lazım. Yani bunu seri yapmam lazım. Mükemmel oyun. Hızlıca devam edelim bakalım kankalar. Şöyle. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi ben kaslı kollarımla çektiğim için çok gözükmüyor oyundan kasıma bakın. Yaklaştırırsam gözüküyor. Baksana kaslarım. Şişkinliğe bakın arkadaşlar. Yani böyle bir kahraman görmüş olmanız imkansız benim için. Hemen şu eve varalım ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şu evin çatısına çıkıp. Evet arkadaşlar, ben videoları çok garip yerlerde bitiriyorum. Haklısınız. Ee, o yüzden öyle. Evet arkadaşlar, birazcık niye bitirdiğimi düşündüm ama sonuç bulamadım. Bak burası yani böyle aşk olayları yaşayan kayıkçılar olur ya, böyle şey yaparlar, iki tane çifte gezdirirler e, sevgiliyi. Ben de onun gibi bir işe başlamış, paraya para edemeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar öyle bir işe başlamak eğlenceli olurdu. Hızlıca inelim bakalım şuradan. Aa tamam arkadaşlar, burayı da artık kaslı ve kollarım ve bacaklarımla kendim yüzeceğim. Hızlıca gidelim. Bu arada arkadaşlar ben Subway Surf videosu çektim, olmamış. Tutmamış yani. E, ben son anda bırakmışım arkadaşlar. Burası olmuyor, ben kayıkta bitireceğim. Evet arkadaşlar. Hızlıca benim kayığım nerede? Yanına gidiyorum, benim canım kayığım. Abuzer ismi. Evet arkadaşlar, hızlıca gidelim yanına. Abone olun lan. <laughs> Ben gidene kadar arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın ha sakın. Tamam. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum kaslı kollarımla. Bay bay.